Umut hesaplanabilir mi? Pandemi, ekonomiyi, gündelik hayatı, sporu, en önemlisi de umutlarımızı etkiledi. UEFA Champions League Final 2021 ile tüm dünyaya umudun en karanlık zamanlarda bile var olduğunu göstermek istedik. Mastercard sunar. Umudu hesaplamak. Şampiyonlar Ligi tarihi en umutsuz anlardan geri dönüşlerinde tarihi. Kampanyamızın merkezine bu efsane geri dönüşleri koyduk. Dünyanın en büyük spor veri şirketi Stats Perform'la umudu hesapladık.
We at Stats Perform used our AI-powered live win probability model with Mastercard's request that we want to calculate hope. We created a special model to calculate the probabilities of legendary comebacks in the UEFA Champions League. The AI technology gave the probability for the realizations of all those comebacks by processing the data set that we created.
Stats Perform'un yarattığı modelle 5 efsane geri dönüşün gerçekleşme olasılıklarını bulduk. Nejat İşler'in seslendirdiği filmle kampanyamız başladı.
Barcelona'nın kulaklama ihtimali %0,4 ama başardılar.
Her maçın dakika dakika geri dönüş olasılıklarını ve hikayelerini Priceless.com'da dijital deneyimlere dönüştürdük. Geri dönüş hikayelerinden Spotify spotları
2005'te Liverpool'un 3-0 geriden gelip kazanma ihtimali mi daha yüksekti?
ve sosyal medya içerikleri yarattık. Sokrates Dergi özel geri dönüş sayısı ve YouTube'da paha biçilemez geri dönüşler serisi hazırladık. Kampanyamız İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca versiyonlarıyla tüm Avrupa'da yayınlandı. Tüm mecralarda 30 milyondan fazla erişim, 50 binden fazla etkileşim aldı. Mastercard en zor durumlarda bile umudun olduğunu gerçek verilerle kanıtladı.